Merhaba arkadaşlar. Şimdi Hyundai i20'nin araç tanıtımı videosunu çekiyorum. Adayımız araç başına geldi. Hoş geldin kızım. Başlayabilirsin. Önce sağ ön tekerlekten başlıyoruz kontrolümüze. Evet. Sonra arka tekerlekten ve yola bakaraktan, yola çıkmadan yola bakıyoruz. Önce emniyet. Evet. Sonra bu tekerlek. Aracın kaputu açılıyor. Şurada mandal var. Şu mandal kendine doğru çekiliyor. Evet. Araç başına şurada bir emniyet pimi var. O pimi, şu pim şöyle yaptığım zaman kurtuluyor ve kaldırıyoruz. Şu emniyet pimini de şu deliğe takıyoruz. Taktıktan sonra size sınavda bu bölümden ya soruluyor veya size sayın deniyor. Say kızım.
Akü, akünün artı ucu, sigorta kutusu, radyatör kapağı, yağ bakma çubuğu, cam silme suyu kabı, hidrolik fren kabı, motor yağı kapağı, radyatör, fan.
Evet. Şu da yedek su kabı değil mi kızım?
Yedek su kabı.
Yedek su kabı. Evet, bu sayım işlemi bittikten sonra hafiften kapağı gevşetiyorsunuz. Emniyet pimini yuvasına çıkarıyorsunuz. Mandalı yuvasına takıyorsunuz. Sonra kapağı bu mesafede bırakıyorsunuz. Kapanmazsa eğer şöyle üstüne basıyorsunuz hızlıca. Evet, kapandı. Bu kapanmadığı zaman araç giderken ötme yapıyor. Bilginiz olsun. Sonra arka bagaja geliyoruz. Evet. Arka bagajda emniyet dubaları var. Görmüş olduğunuz gibi bu bölümden de size şu bölüm malzemeler söylenecek veya sorulacak. Buyurun.
İlk yardım çantası, reflektör, kiriko, vijon anahtarı, yangın tüpü, araç yardım çantası, yedek lastik.
Altta da yedek lastik var. Aferin. Dedikten sonra bu sayım işlemi bitiyor. Kapa diyoruz. Sonra yine yola çıkarken sola bakıyorsunuz emniyetle. Sonra sürücü koltuğuna geçiyoruz.